Selamlar efendim, hoş geldiniz. Mert Başaran'la birlikteyiz. Ekonominin Nostradamus'u Mert Radamus bizlerle birlikte. Ne dediyse hemen hemen çıktı Mert Başaran'ın. Ben hep takipteyim. Mert Başaran bilen isimlerden biri. Bu yüzden hep bizimle beraber. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Şimdi bu programda Bitcoin'i konuşacağız, altını konuşacağız, doları konuşacağız. Konuşacaklarımız var. Hocam ne oluyor Bitcoin'de?
Şimdi Türker, daha önceki çekimimizde bugün öbür kanalda yayınlanacak çekimde borsaları anlattık. Türk borsasını anlattık.
Evet. O videoyu, borsaları anlattığımız videoyu her açıdan YouTube kanalında bulabilirsiniz efendim.
Aynen onu da söylüyorum.
iki üç gün önce yayınladık.
Evet. Şimdi o programda Türk borsasının ne kadar güzel arttığını, nasıl dipte yakaladığımızı anlattık o zaman ve diğer bir yıl önce nasıl paylaştığımızı anlattım. O mantık bütün borsalar için, bütün coinler için geçerlidir. Hep şunu anlatıyoruz, daha önceki programlarda anlattık. Bir şey tepelere geldiyse, böyle bu kadar hızlı çıktıysa buralardan alırken korkun kardeşim.
Of. Ne artmış orada?
Çok riskli, çok tatlıdır böyle giderken her gün para kazanmak, herkes konuşur ama bunun bir dönüşü olur, çok canınız yanar. Maalesef oluyor. Sonra ikinci kez gitti, ikinci tepeyi yaptı. Sonra yine aynı şekilde düştü. Şimdi baktığınızda enteresan bir durum var Bitcoin'de. Bitcoin çok dibe geldi. Bakın on yedi binlere geldi. Arada on beşlere de geliyor. on yedi on beş arasında buralarda durdu. Şimdi bu normalde bir borsa olsa, bir şirket olsa, yani Koç grubu şirketi olsa, Sabancı olsa, işte atıyorum Aselsan olsa ben burada hiç korkmadan toplarım alırım. Bakın net konuşuyorum.
Hmm.
Ama Türkiye borsası olsa, Amerikan borsası olsa yine alırım. Ama bu coin olduğu için, coinlerle ilgili herkesin kafasında soru işaretleri olduğu için yüzde yüz herkese çok gönül rahatlığıyla alın diyemiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama teknik analiz, bak diye bir grafik analizi vardır biliyorsunuz beni. Bu grafik analizi açısından baktığınızda eğer coin toplayan, coin'e meraklı bir tipseniz bu raka, buraları çok enteresan noktalar. Yani bunu tarihe not düşelim. Yani eğer şöyle iddialı konuşuyorum, iki üç yıl sonra Bitcoin diye bir şey yok olmayacaksa, hala olacaksa bu rakamlarda olmaması lazım. Şu grafik mutlaka buna bir sıçrama yaptırır. Ha şu olabilir, Bitcoin diye bir şeyi devletler engelleyebilir. Çünkü çok enteresan bir sistem olduğu için bir sürü şey yapabilirler.
Evet.
Benim kafam çok basmıyor. Ben yaşlıyım. kırk beş yaşındayım.
Estağfurullah.
yetmiş sekiz doğumluyum. Ee, işte başka sistemler kurup o Bitcoin şirketlerini zora sokabilirler. Biliyorsunuz bir şeyler yapıyorlar şu anda falan. Ama borsadaki teknik analiz mantığında şudur. Bir şey çok kötü haber gelmesine rağmen. Ya kaç tane şirket battı son Bitcoin ile ilgili?
Tabii ya.
Bakın o batan dönemlerde hiçbir şey olmadı. Buraların altına gelmedi. Yani enteresan değil mi? altmış yedi binden hiçbir neden yokken on sekiz binlere geldi sekiz ay önce. Hiçbir şey yoktu. Şimdi B T X battı, bilmem ne battı, bir sürü olay oluyor dünyada.
Evet.
Bitcoin'lerle ilgili kötü haberler geliyor. Düşmüyor. Bunun nedeni ne biliyor musun? Ayılarla boğalar savaşıyor deriz. Burada birileri korkup bu haberlerle satarken burada da birileri ciddi şekilde mal topluyor. Bu gözüküyor. Ha bunun sonunda illa gidecek diye bir şey yok. Yatırım tavsiyesi değildir ama Bunun bu kadar toplayan adamlar da evet yani bunun git bana şunu sorsan abi bu buraya düşmesi mi yani on yediden yediye düşmesi mi daha yüksek ihtimal, on yediden otuz dörde mi?
Gitmesi muhtemel.
Sanki yukarı çıkması bu grafiğe göre daha yüksek ihtimal. Dolayısıyla güvenilir bir şirket olsaydı grafik analizi yapıyoruz. Kesinlikle alırdık. Ama bu Bitcoin olduğu için küçük küçük meraklı olanlar için diyorum. Çok soranlar olduğu için analiz yaptım. Bana hatta şey diyor, Bitcoin'i mi savunuyorsun, Bitcoin'ci misin? Ben Bitcoin'ci değilim. Her zaman söylüyorum. Ben şirketleri çok seviyorum. Türk Hava Yolları olsun, işte Ereğli olsun. Çünkü ortada bir şirket var. En kötü hep diyorum sana çok düşerse kaldırırım Rahmi Koç'u. Kalk Rahmi Bey derim, şirkete ortak oldum derim. Ortada bir şirket holding var. Ya burada bir şey yok. Bu düşe, buraya düşerse kimse niye düştü diyemez, yapacak bir şey de yok. Sıkıntılı biraz. Ama illa meraklı olanlar olduğu için sorduğum için buralarda bu kadar kötü habere rağmen düşmüyorsa bizde borsada şey derler.
Doğru, doğru.
Düşmüyor öyleyse. Yani düşmüyor.
Ha.
Aynı şekilde tepede de öyledir. Mesela bir hisse senedi veya bir coin buraya kadar çıkıp onu Dogecoin'de yaptılar mesela. Çok çıktı. Orada Elon Musk dedi ki işte arabamın window'unu, camını Dogecoin'le bilmem ne yapacağım. Gitmedi kağıt. İşte orada korkun diyorum. Çünkü en güzel habere rağmen bir şey artmıyorsa orada birileri de malı boşaltıyorlar demektir.
Orada sıkıntı var.
Ben malı boşaltmanın da toplamanın
Buradayken çok insan konuştu ama.
herkes konuştu. Herkes. Benim korktuğum zamanlar o.
Burada ben stüdyoya girdiğimde bütün kameraman arkadaşlar Bitcoin ne olacak diye soruyordu.
Aynen, aynen. Şimdi hiç, şimdi hiç kimse konuşmuyor.
Burası tehlikeli yer demek.
Ben de bu dönemleri seviyorum. Bu nasıl, neye benziyor biliyor musun? Bir buçuk yıl önce Ne Var Ne Yok programında bizim senle borsa çok ucuz. Buralardan alınır mı? Hatta sen dedin bankaların F K'ları acayip ucuz. Ben buralardan küçük küçük alıyorum dediğim döneme inanılmaz benziyor.
Evet. Ve sonra borsa rally yaptı.
Vali yaptı.
Mert Başaran haklı çıktı.
Ha, o yüzden ben burası yapar demiyorum ama yapma ihtimali, biz analiz yaparız. Bizim yaptığımız iş bu teknik analiz dediğiniz şey olasılık analizidir. Bir de enteresan bir şekilde hep onu anlatıyorum. Yıllardan beri aynı. bin dokuz yüz yirmi dokuz buhrandan beri aynı şeyler olmaya devam ettiği için ne zaman ki herkes konuşur kaçacaksın. Ne zaman kimse ilgilenmez yavaş yavaş toplayacaksın. Ama bu mantık.
Doğru.
Bir sonrakine geçelim.
Gelsin bakalım bir sonraki.
Bu da mesela altın.
Altın.
Altınla ilgili sürekli uyarıyorum. Bakın bu, bu da düşüş trendi. Bakın insanların şunu...
Altının onsu.
Evet, altın onsu gram olarak zaten daha da yüksek bizde bin ellileri gördü, bin yetmişleri gördü. Şimdi teknik analiz bize şunu söyler. Düşüş trendi ve yükseliş trendi diye bir şey vardır. İnsanlar bunu bilmiyorlar. Düşüş trendi nedir? Sürekli düşecek demek değildir. Arada düşer, arada tepki verir. Bakın altın burada bir düşüş trendine girmiş. Yani düşmüş, bir tepki vermiş. Görebiliyoruz değil mi? Düşmüş, tepki vermiş. Düşmüş, tepki vermiş, bir daha düşmemiş. Bakın her düşüş trendi şu demek Türker.
Ha.
Her dip bir sonraki dipten daha aşağıdaysa düşüş trendidir. Yani buradan buraya iniyor. Buradan buraya iniyor. Buradan buraya iniyor. Buradan aşağı inmiyor. Ve duruyor orada. Burada dedim ki ben yine sosyal medyamdan, Instagram'dan, Twitter'ımdan düşüş trendi bitiyor gibi enteresan bir durum var. Buralarda küçük küçük toplamak mantıklı.
Çünkü düşmüyor. Bir şey düşmüyorsa çok önemli. Tekrar söylüyorum. Düşmüyor. O kadar kötü habere rağmen yani nedir?
bin altı yüz ellilerde orada takılı kalmış.
Evet takıldı bu. Bu da niye bu kadar düştü? Düşmesinin nedeni de şu. Onu da bilsin insanlar. E, dolar endeksi yükselirse, dolar endeksi inanılmaz bir rekor kırdı dünyada. Evet. Dolar endeksi yükselirse altın da hedge etmek için, yani riskini azaltmak için dolar çok artınca dolar üzerinden olduğu için şeyi düşer. E, kendi ons değerini düşürür. Ama öyle bir sistemdir ki o yüzden de gram aşağı yukarı hiç düşmez. Öyle bir denge vardır. Yani bugün dolar ikiye katlasın dünyada, Türkiye'de demiyorum ama dünyada altın ona göre yarıya düşer. Alt, dolar bir anda mesela yarıya düşsün dünyada, altın da ikiye katlar ons olarak. Öyle dengeliyor kendini aynı rakamlarda şey olsun diye. Dolayısıyla bu grafiklere çok iyi bakmak lazım. Bir şey, evet, evet, evet tekrardan geldi.
bin sekiz yüzler seviyesine gelmiş.
Şimdi düşenin dostu olmak lazım diyorum ben hep. Düştüğü zaman buralardan alacaksınız. Bakın düşenin dostu olmak lazım. Çok güzel bir söz.
Güzel.
Çünkü bu yavaş yavaş çıkacak. Ha şimdi birdenbire bu hemen çıkacak demek değil ama uzun vadede şöyle gözüküyor. Düşüş trendi bittiği için burada yükselecek. Belki bin dokuz yüze gelecek, bin sekiz yüz yetmişe. Burada bir daha düşecek bin yedi yüz elliye. Sonra bir daha gidecek. Böyle yavaş yavaş arada düşüşler olacak. Burada nasıl oldu tepkiler? Birdenbire giderse herkes kazanır. Herkesin kazandıracağı bir sistem değildir borsalar. Borsalar sabırlı olanların kazandığı, sabırlı insanların parasının, pardon, sabırsız insanların parasının sabırlı insanlara aktarıldığı bir sistemdir. Sabrın varsa kazanıyorsun. Dolayısıyla şu an doların da fiyatının uygunluğundan dolayı bu rakamlardan altın, gram dahil alan karlı çıkacak gibi gözüküyor. E yavaş yavaş bin iki yüzlere gidecek gibi gözüküyor. Hatta e, bizdeki dolar artışı durumuna göre belki seçimden sonra daha da yüksek rakamlara gidebilir ama kısa vadede bir bin iki yüz gözüküyor gibi. Hmm. O yüzden altın olanlar bu grafik bana satma diyor. Yani şu an iki bin yetmiş dolar zirvesi iki bin yetmiş dolara çıktığı anda yaklaşık yüzde yirmi, yani bin iki yüz elli bin üç yüz arasında rahat gelecek gibi gözüküyor. O yüzden beklemek mantıklı.
Beklemek mantıklı altında.
Bir sonrakine alalım.
Sonraki geliyor.
Bu da gümüş. Gümüş daha da güzel.
Gümüş.
Gümüş daha da güzel. Bakın ben zaten bu hep benim Instagram'ımdan alıntılar.
Evet.
Şey demişim, resmen bağırıyor demiş. <laughs> Yani endeks, bakın grafikleri bağırıyordu. Uyardım ben herkesi. Buralarda bakın görüyor musunuz? Birinci dibi yapıyor. Aşağı gelmiyor Türker. Burada tekrar duruyor. Buradan yine gelmiyor.
Evet, iki aynı.
Bu ne demek?
Üç yine aynı.
Üç kez dip yapıyor. Artık diyor ki ben düşemiyorum Türker. Düşemiyorum ya. Artık çıkmam lazım diyor.
on sekiz binlerin altında takılı kalmış.
Burada da patlıyor. Aynen tak on sekizden de pat. Ben on sekiz burada kırdağında dedim arkadaşlar. En güçlü şu anda gümüş mesela. Gümüş tak diye şey yaptı. Gümüşte de yavaş yavaş ilk de şuradaki yirmi altı buçuklara yavaş yavaş gitmesini öngörüyoruz. Burada tabii dolar endeksine bağlı aynı şekilde.
Aslında bu grafiği yani bizi izleyen Ahmet amca, Zeynep teyze, hepsi aslında gözlemleyebilir.
Aynen, aynen benim isteğim o.
Yani çok öyle hani kimi ekonomi profesörleri çıkıyor öyle karışık anlatıyor ki mevzuyu vatandaş anlamıyor.
Ya ben de öyle anlatırım. Ben de öyle anlatırım da ama anlaşılmaz. Mikro iktisattan girer, makro iktisattan çıkarım. Keynesyen konuşurum. Ben de İstanbul Üniversitesi mezunuyum.
Aynen.
Biz de Anadolu çocuğuyuz yani. Biz de biliyoruz bir şeyler ama ama amaç o değil. Burada amaç şu ya. Biri bir şey dediğinde sana Türker, şu alınır dediğinde şu grafiğe bir açacaksın, bakacaksın ya. Şimdi düşünsene Türker, arıyorum seni şuradan alınır diyorum. Diyeceksin ki Mert'cim ya buradan alınır diyorsun ama kaç günde bu kadar çıkmış ya. Bırak beni, beni kandırma.
Aynen. Kekleme böyle.
Ha ama buraya geldiğinde bak alınır mı dediğinde vallahi Mert'cim dediğin gibi dibe gelmiş. Üç kez de dönmüyor, dönüyor artık buradan. Bakın dönüyor.
Bağırıyor yani. Düşemiyor aşağı. Ha şurada bunun gibi eğer bak bu düşmüş ya aşağı böyle. Bu bir aşağı daha yapsaydı bulaşmazdık. Daha dibi yapmamış derdik. Ama düşmüyor. O yüzden bakın düşmüyor öyleyse diye bir laf vardır. Çok önemlidir. O yüzden buna dikkat etmek lazım.
Yani gümüş de artık yükseliş trendinde.
Tabii gümüş hatta altından da hızlı gidiyor.
Evet, alttan hızlıymış.
Hatta altından da hızlı gidiyor ve altından da güçlü gözüküyor. Çünkü gümüş de e, ciddi kullanılan bir şey biliyorsun mikroçiplerde vesaire.
Evet.
Bir sonrakine geçelim. Evet, e, bu da şimdi enteresan bir konuya girmek istedim. E, bir de biz sadece Türkiye ile kendimizi sınırlamayalım. Biraz daha vizyonumuz olsun istiyorum. Türkiye borsası da çok arttığında arada alternatiflere de bakmamız lazım. Dünya borsaları. Şimdi çok enteresan. Amerika dünyanın süper gücü değil mi? Türkiye'den daha güçlü mü Amerika? Ekonomik olarak Türker'cim ne diyorsun? E tabii ki daha güçlü değil mi?
Tabii ki.
Kaç katı değil mi? Adamların borsası geçen sene yüzde otuz düşmüş. Bizim borsamız T L bazı yüzde bilmem kaç çıktı. Dolar bazı yüzde yetmiş seksen çıktı. Yani Amerika'dan daha çok artan bir borsamız varsa bu ne demek? Ben şunu derim. Ben Amerika'dan güçlüyüm demem. Amerika bizi kıskanıyor da demem. Ama derim ki Amerikan borsası ucuz kalmış. Bizim borsamız epey artmış.
Ha, bak bu işte bu, bu bakış açısı çok güzel. Mert Başaran.
Aa, buna arbitraj denir. Oradan çıkıp para böyle kazanır. Adamlar böyle kazanıyor. Adam Türkiye, oradaki adam çıkıyor. Fonlar buraya götürüyorlar. Buradan çıkıyor Brezilya'ya gidiyorlar. Brezilya'dan Çin'e gidiyorlar. Bu paranın di- tabii tabii paranın dini, milleti, ırkı falan yok yani.
Hareketli fonlar.
Hiç bakmıyor adamlar ona. Şimdi dolayısıyla e, biz kendi aramızda böyle ayrılıyoruz ama para ayrılmıyor abi. Onlar birbirine çok güzel seviyorlar.
Doğru.
Şimdi dolayısıyla ben şunu diyorum. Özellikle bu işi biraz bilenler, takip edenler, hiç bilmese bile biraz araştıranlar şuna baksın. Amerikan borsası çok düştü. Özellikle Nasdaq teknoloji şirketleri acayip düştü. Ben de düşenin dostu olmayı seviyorum. Dünyanın en büyük şirketlerinden Alibaba.
Ali Baba.
Alibaba üç yüz dolardan değildir.
Yine yatırım tavsiyesi değildir.
Değildir. Kesinlikle değildir. üç yüzden, üç yüzden doksan altıya düşmüşse tamam bunun grafiklerine bakar.
Farazi bir şekilde.
Ondan sonra buralardan küçük küçük analiz yaparak ama bilmeyerek değil temel analiz vesaire yaparak bakılabilir.
Çok güzel düşmüş yalnız.
Çok güzel düşmüş yani. Şimdi burada yatay yapmaya başlamış. Yataya bağlamış. Bak kaç bir, bir yıldan fazla. Böyle bir, bir yerde bunlar mutlaka aynı demin anlattığım gibi çıkıyor.
Çıkacak.
Bu bir. Diğerine geçelim.
Bir sonraki gelsin.
Diğeri Meta Platform yani Facebook, Instagram.
Meta. Facebook.
Yani bizim her gün kullandığımız hani öyle selfie çekip de böyle konuya komşuya hava atıyoruz ya, çok meraklıyız böyle şeyler. Hani çocuğumun doğum günü, çocuğumun ilk saçını kestirmesi falan filan böyle paylaşıyoruz. Ben onlara da karşıyım biliyorsun. Ee, ama bu sistemin sahibi adamın şirketi inanılmaz düşmüş. dört yüzden yüz yirmi üçe düşmüş.
Çok acayip.
dört yüz bu da acayip düşmüş. Yani dünyanın en büyük zenginleri.
Tabii burada şunu göstersin kameramanımız, özellikle dört yüzden şu düşüş çok önemli.
İşte hep anlattım. Daha önceki programda da anlattım.
Evet.
Stop loss orada da önemli. Eğer burada stopladın mı korkmazsın ama stoplamazsan buna şelale düşüşü deniyor. Şelale düşüşüne kalırsın, canın çok yanar. Tepede Facebook olsa zarar edersin.
iki bin on dokuzun da altına düşmüş. on sekizin de altına düşmüş.
Tabii. Ta, Facebook olsa da zarar edersin tepede. Bakın ne alırsan al. Hani bazıları kızıyor benim şirketime işte Sasa'ya, Ektaş'a bilmem ne laf mı ediyorsun? Şirkete laf etmiyoruz. Dünyanın en büyük şirketi de olsa tepeden alan adam canı yanıyor. Ya üçte bire düşmüş parası. Üçte bire. Dolayısıyla ne yapacaksın? Bu da düşmüş. Buna da dikkat edeceksin. Bu da bir örnek. Bunları bir şey için anlatıyorum şimdi. Bunları alın demiyorum. Nedenini anlatacağım. Bir sonrakine gelelim.
Bir sonraki.
Bu da Amazon.
Amazon.
Bakın Amazon da aynı şekilde buralarda tepe yapmış. Bakın gitmiyor.
O da Covid'de tabii onlar çok gündemdeydi.
Çok para yaptılar orada, çok para yaptılar.
Amazon o yüzden acayip para kazandı.
Ama bak ne kadar güzel teknik analiz bağırmış, görüyor musun bakın. Gitmiyorum diyor, gidemiyorum diyor. Bak bu duruyorum duruyorum, tekrar deniyorum, gidemiyorum diyor. Duruyorum, gidemiyorum. Yani buradan sonra birileri satıyor. Bakın yaklaşık bir buçuk iki yıl aynı seviyede. Ne demek ya? Görmek lazım. Bunu görüp şey yapacaksın.
Acayip.
Şimdi düşmeye başladı, düşmeye başladı. Buralara geldi, yarı yarıya düştü.
Yarısı.
Şimdi buradan şunu çıkarıyoruz. Ha, gelelim ez cümle. Hani Fatih Terim'in dediği gibi resultato importante.
Evet.
Ama <laughs> şimdi burada şu önemli. Bu tip şirketleri yurt dışından birebir almak kolay değildir ve çok bilgi gerektirir. Herkes yapmasın ama özellikle bunların olduğu fonlar var. Bunlara e, her bankada var. iki üç banka, büyük bankada var.
Yani Türk bankalarında Amerikan şirketlerine
Türk bankalarında aynı öyle fonları var bunların. Ne diyor? Uluslararası Teknoloji Fonu deniyor. Uluslararası Sağlık Fonu deniyor. Uluslararası Hisse Senedi Fonu deniyor. Burada bu şirketlerin bir sepeti var. Bunlara ortak olabiliyorsun. Bunların güzelliği şu, dolar bazında kazandırıyor. Yani bu, aldın mı bunu mesela? Sen şimdi bunu buradan aldın ya, yarıya düştü ya. Türkiye'deysen zarar etmedin. Çünkü dolar orada ikiye katladı. Dolar bazı olduğu için kurtardın. Dolayısıyla bu bir de dolar bazı olduğu için çok mantıklı. Küçük küçük çoluk çocuk için bu endeksin bu rakamlarından nasıl bir buçuk yıl önce Türkiye çok ucuz diyorduk. Şimdi burası çok ucuz diye burada böyle bin lira, iki bin lira, üç bin lira, beş bin lira diye köşeye alıp atarsanız altın biriktirir gibi uzun vadede ciddi para kazanabilirsiniz. Bunları nasıl alabiliyorlar? Bunları her bankadan, bir de insanlar onu da bilmiyor. İlla o bankada hesabınız olmasına gerek yok. Çok güzel bir sistem yaptılar şimdi BEFAS diye. E, pardon TEFAS diye. Sen X bankayı kullanıyorsun. İstersen X bankadan Y bankanın fon bölümünden BEFAS fonları, TEFAS fonları diye Y bankanın fonunu alabiliyorsun. Banka değiştirmeye de gerek yok. Hmm. Dolayısıyla bu tip, bu tip teknoloji fonları hangi bankalarda varsa, şimdi isimlerini vermek istemiyorum. Onların fonlarını uzun vadede alırsanız bu şirketlere bu kadar düşük fiyattan ortak olursunuz. Dolayısıyla bunu mantıklı görüyorum. Şey yapmak istiyorum, tavsiye etmek istiyorum.
Dolar kurunu nereye doğru? E, evet.
Doların grafiğini özellikle koymadım. E, niye koymadım onu söyleyeceğim. Şimdi o dolarla ilgili çok kızıyorlar bazen. E, biraz tepki alabiliyor. Çok dikkatli konuşmak istiyorum o yüzden <laughs> Türker.
Evet.
Şimdi e, dolarla ilgili grafik falan koyunca böyle işte doları arttırmanız artmasını mı istiyorsunuz bilmem ne vatan haini misiniz falan filan. Şimdi e, doların şu anki fiyatı yaklaşık on sekiz otuz sekiz bugün, tamam. E, ve yavaş yavaş küçük küçük hafif hafif kıpırdanıyor ve gidiyor. Çok hafif hafif. E, dolar e, geçen seneye baktığımızda ev fiyatları ve diğer ürünlerdeki artışlara bakarsan yüzde yüz elli artışa rağmen yüzde iki yüz olanlar da var. E, şeyin altında kaldı, enflasyonun altında kaldı şu anda.
Hmm.
Sanki bir şekilde biz Merkez Bankamız aracılığıyla veya gelen swaplar aracılığıyla biz baskılıyoruz doları. Dolar gitmek istiyor ve biz tutuyoruz gibi geliyor. Yani gibi geliyor.
Faizi de indirdik çünkü.
Faiz de indirdik yani faiz de indirdik. Sonuçta doların bu rakam vermedi aslında, verecek ama boş şey yapıyoruz, satıyoruz.
Faize tepki vermedi dolar. Baskılıyor.
Dolayısıyla, dolayısıyla bu çok sağlıklı bir şey değil.
Ee, insanlar tabii biraz tam bilmediği için bizde ekonomi dolarla ölçülüyor ama aslında yanlış. Doların arada enflasyon kadar her programda söylüyorum artması lazım. Eğer sen enflasyon kadar doları arttırmazsan dolar bir yerde çok büyük patlıyor. Yani iki bin iki ile iki bin on iki arasında Türkiye yüzde yüz elli, yüzde iki yüz enflasyon oldu on yılda, on beş yılda. O dönemde doları sabit tuttuk. Bir buçuktan bir buçuğa tuttuk. Sonra bir patladı, böyle oldu. Şimdi çok tutuyoruz gibi geliyor bana benim elimdeki datalara göre. Ee, bir sürü endekse göre bakıyorum ben bunu. Big Mac endeksi var, başka endeksler var. Dünyada global endeksler vardır. Alım gücü paritesine göre baktınız. Bunlar çok teknik konular. Şimdi girmek istemiyorum ama dolar şu anda ucuz. Maalesef. Yani bakın bu kadar artmış olmasına rağmen bunu üzülerek söylüyorum. Burada asgari ücret çok önemli. Bak çok enteresan bir şey söyleyeceğim şimdi. Asgari ücret çok önemli. Benim gönlümden geçen inşallah asgari ücret tüm garibanlar için, tüm asgari ücretle çalışan emekçi kardeşlerim için, buradaki kardeşlerim için inşallah asgari ücret on olur, on beş olur, yirmi olur. Helali hoş olsun.
Ama
Ama ve lakin cümbür ve cemaatin pek hoşuna gitmeyecek bir şey söyleyeceğim, <laughs> tamam mı? Türkiye çok sofistike üretim yapamadığı için hala, çok büyük inovasyonumuz olmadığı için, basit üretimler yaptığımız için genelde, genelde maalesef tekstil vesaire falan, e, otomotivde de öyle. E, bizim asgari ücretimiz üç yüz ile üç yüz elli doların üzerine çıktığında bu sefer de işveren sallanmaya başlıyor. Ya fabrikaları kapatıyor, ya işten çıkarım oluyor, ya sıkıntı oluyor. Dolayısıyla şu an bu kurla bir şekilde işveren idare ediyor ama eğer asgari ücret bir anda beş buçuk liralardan olur da on lira olursa olmaz ama hadi sekiz oldu diyelim.
olmaz gibi duruyor.
Olması lazım.
O bile olmaz gibi geliyor bana.
Oldu diyelim.
Neyse.
Olması lazım. Bak olması lazım diyorum bu arada. on da olabilir. on oldu diyelim. on olur da dolar bu rakamda kalırsa bizim asgari ücretimiz bir anda altı yüz dolara çıkacak. Bu ne demek biliyor musun? Dünyadaki kendi, buna şey deniyor işte, e, kendi peers deniyor. Yani kendi benzerlerimiz arasındaki en yüksek asgari ücretin iki katı olacağız.
Evet. Ya biraz insanlar bunu takip etsin. Asgari ücret ve emekli maaşlarına dolar karşılığına bakmak lazım.
Dolar karşına bakmak lazım ve dünyada. Dolayısıyla da biz Amerika olsak bu çok ucuz, İsveç olsak çok ucuz ama senin ligin Brezilya, Afrika, işte Mısır, Arjantin, bunlara bakıyor adamlar, Çin, bunlara bakıyor adam.
Arjantin.
Çünkü üretim yapacak adam diyor ki Türkiye'de mi yapayım bu üretimi diyor. Bir şirket geleceğim ama Türkiye'ye mi getireyim, oraya mı getireyim? Neyse çok teknik konulara girmeyeyim. Dolayısıyla dolar eğer şey altın eğer şey eğer asgari ücrette böyle yüzde elli, yüzde altmış bir zam olursa ona istinaden bence önümüzdeki altı ay içerisinde doların tekrar böyle yirmi dört yirmi beşlere görme ihtimali var. Eğer ama yavaş yavaş.
Belki yavaş yavaş.
Zaten onu yapsalar yeter.
Evet.
Ben de onu diyorum. Her programda onu dedim.
Patlamalı değil.
Patlamalı. Ben her programda diyorum. Doların enflasyon kadar artması lazım. Sağlıklı olan odur. Ama patlamalı değil. Yani bunu tutarsak böyle bak böyle diyorum. Bir yıl daha böyle tutalım doları. Asgari ücreti de inşallah seneye on beş bin lira yapalım. Doları bir sene sonra on sekiz tutarsak abi ondan sonra bir gecede dolar otuz beş lira olur. Bu daha önce doksan dört krizinde yaşadık. Yine küçük çocuktum. Tansu Çiller zamanıydı. Faizleri düşürdüler, düşürdüler, düşürdüler. Aynı şeyler yapıldı bakın. Tarih tekerrürden ibarettir maalesef. Faizler düştü. Faiz düşünce sıcak para bir anda çekiliyor. Ben faizci değilim. Faize de karşıyım. Faize sevmiyorum. Kendim faize de koymuyorum. Ama para sahipleri, yabancı para sahiplerinin dini şeyi yok, ırkı yok. Adam diyor ki nerede faiz var? Bakıyor Türkiye'de yüzde on beş. Bakıyor bir yerde yüzde yirmi beş. Parayı oraya koyuyor. Şimdi sen faizi sürekli düşürünce dolara da ihtiyacın varsa Ne oluyor? Yavaş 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 sıkışıyor, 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 sıkışıyor.
Süper bono çıkarmışlardı sanki o dönemde, değil mi?
Evet evet aynen öyle. Süper bono çıkarmış. Bizim de kur korumalımız gibi bir şeyimiz var. Ha bu, bu arada kur korumalıyla ilgili bir şey de söyleyeceğim. Dolayısıyla e, bu kurun yavaş yavaş benim gönlümden geçen, yatırım tavsiyesi değildir, devleti yönetenlere de tavsiyem değildir ama yavaş yavaş böyle on dokuz, on dokuz buçuk böyle insanları ürkütmeden alıştıra alıştıra enflasyon kadar arttırsınlar ki sonra patlama olmasın. Benim şeyim şu, korkum, hani seçime kadar böyle tutarlarsa e, bunu da halk çok sevecek. Bana da kızacaklar yine ya tabii ki dur, tutmaları iyi bir şey ama ondan sonrası sert olur. Yani on sekize gıdım gıdım, yani ben şunu istiyorum, seçime kadar yirmi iki olsun.
O yüzden gıdım gıdım diyorsunuz.
Abi bilelim ya, önümüzü bile ticaret durmasın. Herkes her şeyini bilsin. Ondan sonra enflasyon sıfır olsun, dolar hiç artmasın. Şimdi az...
Şu an çok düşürsen ihracat sıkıntıya girer.
Ya şu an dokuza düşecek mesela diyelim. Ya şu an Türkiye istese düşürür. Bakın yani efsane konuşmuyorum. <laughs> Türkiye bunu yapabilir. E, faizi yüzde elliye çıkarır e, Sayın Cumhurbaşkanı. Bir gecede dokuza da düşürürsün ama bat, batırırsın. dokuza düştüğü anda, bugün dokuza düştüğü anda o eski şeyde değiliz.
Gerek.
Eskiden şimdi diyecekler ki geçen sene sekiz buçuk dokuzdu. O zaman asgari ücret böyle değildi. Her şey asgari ücrettir. Sen bunu dokuza düşürdüğün anda bir anda asgari ücret o zaman olacak inanılmaz bir rakam. yedi yüz sekiz yüz dolar olacak. O zaman Macaristan'a kayar üretim, Bulgaristan'a kayar, bitirirsin. Dolayısıyla üç yüz üç yüz elli dolar arasında şu anki Türkiye'nin, bakın son on beş yılına bakarsanız göreceksiniz, asgari ücret hep aynı yerde kalıyor. Bunun üzerine çıktığı zaman dolar fırlıyor, tekrar dengeleniyor. Böyle bir durum var. Gönülden geçen nedir peki? Niye başka ülkelerde böyle dolar derdi yok? Gönülden geçen şu, benim bu ülke az harcama yapsın, gereksiz lüks, tüketim, israf gösterişi yapmasın, kendi üretimini yapmaya başlasın. Zaten tüketim azalırsa senin bu kadar dolar açığın olmaz, cari açığın da olmaz, bu dolar bu kadar artmaz. Enflasyon da olmazsa zaten doların artmasına gerek yok. Bakın çok önemli. Enflasyon yoksa doların artmasına gerek yok. Yani bugün bunları niye konuşuyoruz? Enflasyon var diye konuşuyoruz. Seneye senin aldığın maaş on bin liraysa, seneye de on bin lira olursa, hiç artmazsa, domates on liraysa on lira kalırsa, evin on liraysa on lira kalırsa doların artmasına gerek yok zaten. Dolar artmaz o zaman. Ama evin fiyatı on liradan otuza çıkmış. Tamam mı? Ya bak şimdi nereden nereye geleceğim, enteresan. Bir tane projede şey satan biri vardı arkadaş. Çok ciddi satıyordu. Bu aralar çok azaldı diyor. Yabancı da azaldı dedi. Niye dedim? Abi dedi geçen sene dedi yüz bin dolara alınacak ev dedi. Dolar o kadar durdu ki de ev o kadar arttı ki iki yüz bin dolar oldu. Yabancı diyor ki çok pahalandı. Ben buradan almıyorum. Bulgaristan'dan alıyorum. Yunanistan'dan alıyorum demeye başladı. Dolayısıyla doları çok tut, düşük tutmak yine diyorum çok hoş geliyor. Onurumu okşuyor, gururumu okşuyor, mutlu oluyorum. Ama ticaret yapan insanlar için eğer çok sofistike üretim üretimimiz yoksa, yani böyle İHA SİHA gibi böyle acayip şeyler yaparsan sorun yok. İnşallah, ya da Facebook gibi şeyler yaparsan sorun yok. İnşallah onları da yapacağımız günler gelir ama normal üretim yapıyorsan adam diyor ki ya aynı üreti Mert de üretiyor, Türker de üretiyor, Bulgaristan'daki de üretiyor, Macaristan'daki. O yüzden de doları asgari ücretli daha ucuz olan yere kaydırıyor. Dolayısıyla maalesef ve maalesef dolarda küçük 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 gitme ihtimali de var gözüküyor. Kur korumalı, bravo.
Kur korumalı mevduat.
İyi ki söyledin. Şimdi bakın kur korumalı çok önemli bir şey. Altına, bu dünyada olan bir şey değil, bu Türkiye Cumhuriyeti'nin yaptığı bir şey. O yüzden ben kendim de çekim yaptım. YouTube'da, Instagram'da bakabilirler. Çok ciddi bir fırsat. Altın yavrular mı? Yavrulamaz normalde. Nasrettin Hoca fıkrası gibi.
İnanmazsın değil mi altın? Ama dolar faiz verir. Dolara dünyanın her yerinde faiz verirler. Niye verirler? Çünkü doların kendi enflasyonu vardır. Dolar uzun vadede eritir parayı. O yüzden de erimesin diye Türkiye gibi ülkeler beş altı verir. Eurobondlara dokuz verir. İşte bazı ülkeler iki verir. Verir. Bir faizi vardır çünkü. Ama altın zaten dolar bazı arttığı için altının faizi yoktur. Fakat bir tek Türkiye'de altına şöyle bir şey yaptık biz son altı aydır. Kur korumalı koyduk. Bu ne demek biliyor musun Türker? Altınların var demek senin. Bir, bir milyonluk altının var. Sen bir milyonluk altını koydun. Geçen onu bir müşterim yapmış, dua ediyor ya. Senden öğrendim diyor, müthiş para kazandım diyor. Altının yüzde on yavrular mı ya? Yani düşünsene yüzde on yavruladı ya. Adam altını koydu bin liradan. bin otuzdan pardon, yanılmıyorsam rakamı. Rakamları yanlış söylüyor olabilirim. Mantığı anlayın diye anlatıyorum arkadaşlar. bin otuzdan koydu, sattı. Sattıktan sonra üç aylık vadeye koydu. bin otuz lirası bin yetmiş oldu. Faiz aldı yüzde dört. Bu arada faiz hassasiyeti olanlar için uygun değildir. Faiz hassasiyeti olmayanlar için diyorum. E, faiz aldı. Yüzde, o sırada da kur dokuz yüz otuza düştü. Yani gram dokuz yüz otuz değil pardon dokuz yüz elli liraya düştü. Adamın bin gramı bin yüz, bin yüz yirmi gram oldu. yüzde on iki. Kur koruma da enteresan bir şey.
Vay be.
Yani şunu garanti ediyor. Altının var ya Türker, altın fırlarsa senin altının ne kadar üç ay sonra aynı altını sana geri veririm diyor. Ama diyor altın düşerse diyor sana diyor üzerine bir de faiz vereceğim, bir de o düştüğü fiyattan geri kapatacağım. Müthiş değil mi?
Çok iyi.
Müthiş değil mi? Ya bu sadece Türkiye'de olan, yani bu yabancılarla falan konuşuyorum.
Acayip.
Bu acayip güzel bir şey, nasıl yapıyorsunuz falan diyor. Biz yapıyoruz yani dedim. Biz, biz farklıyız dedim.
Bize has bir şey.
Bize has bir şey. O yüzden parası olanlar, özellikle altını boşta tutanlar, e, yani bin, tekrar anlatıyorum, bin yetmişten bugün sattın. üç ay bankaya koyuyorsun. üç ay sonra şu an yüzde bir faiz veriyor. bin yetmişten aldığın şey aynı bugün kurla kaparsa altın hiç artmadı diyelim. Mert üç ay altınım artmadı, kasada duruyor dediğin zaman bin altının bin otuz oluyor. Bak otuz gram yüzde otuz artıyor, yüzde üç artıyor ya, az mı? Bir de üzerine arada düşüş oldu mu? Aradaki düşüşten de o, o kapanış tarihinde eğer düşük fiyatsa oradan da kar ediyorsun. Çok güzel bir kar oluyor. Ha buradaki tek şey ne?
Faiz.
Faiz. Faiz hassasiyeti olanlar için uygun değildir. Bilmiyorum bunu İslami bankacılık veya başka bir şekilde bunu başka bir formalize etmişler midir veya bir ara Diyanet veya başka yerlerde bu kur koruma faiz değil diye konuşuldu diye hatırlıyorum.
Belki onun başka bir şeysi vardır.
Ben bilmiyorum. Dini konuları çok yani yorum yapacak haddim yok.
Evet, araştırmak lazım.
Haddim yok. Araştırsınlar ama kur korumalı altın şu an çok mantıklı ve faydalı gözüküyor. Tavsiye ederim. Kur korumalı dolar değil, altın.
Altın.
Çünkü kur korumalı dolar demek şu demek. Doların zaten enflasyonu var. Dolar eriyor. Fark etmeden siz. Ama altın dolar bazı artıyor. Düşünsene ya. Geçen ay e, bin altı yüz olan şey bu yıl bu ay bin yedi yüz oldu. Bir dahaki ay iki bin olacak. E bir de üzerine yüzde üç faiz alacaksın. Bir de arada düştükten yerine koyduğunu düşünsene. yüzde on, on iki bak geçen yüzde on iki kazanan oldu. Kur korumalı da eğer şanslıysan biraz da. Sattın. Bir de onun senaryosunu verelim, kapatalım. bin yetmişe bugün sattık. üç ay sonra bir şey oldu. Altın gramı doksan bine düştü. O gün sen bin yetmişin faiziyle bin yüz oluyor. Arada da bin liradan geri koyuyorsun. bin yüz lira. Bir bakıyorsun hesabına bin gramın bin yüz gram olmuş.
Nasrettin Hoca'nın dediği gibi altın yavrular mı? Vallahi bizde yavruluyor.
Evet.
O yüzden bunu dikkat etsinler. Lütfen kullansınlar bunu.
Mert Başaran çok teşekkür ediyoruz. Ekonominin Nostradamus'u Mert Başaran'la birlikteyiz.
Ben teşekkür ederim.
Böyle e, ara ara hem her açıdan kanalını takip edin efendim, hem de Ne Var Ne Yok'u. İkisine de abone olun çünkü iki yerden birden video çekiyoruz.
Abi benim kanalı da takip edebilirler Türker'cim.
Heh, Mert Başaran'ın kendi YouTube kanalı da var.
<laughs>
Onu da mutlaka takip edin.
Ayrıca benim bir kitabım var. Yanıma getirmeyi unuttum bugün.
Evet.
Türker daha önce çok paylaştı sağ olsun. Küçük İşler Büyük Özgürlükler kitabı. Lütfen o kitabı da okursanız o kitapta bütün bunların analizleri, detayları, nasıl yapılıyor bazı şeyleri anlattım. Çok sevinirim. Faydası olacağına inanıyorum.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz tekrardan. Ee, önümüzdeki programlarda tekrar görüşelim. Mutlaka videonun altına yorum yazın. Ee, sizlerin e, ne düşündüğünü çok merak ediyoruz. Abone olmayı unutmayın. Ne Var Ne Yok YouTube kanalına da abone olun. Her açıdan da abone olun. İki yerden birden sizlerle birlikte oluyoruz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.